Herkese merhabalar. Bugün on iki Şubat iki bin yirmi altı günlerden Perşembe. Piyasalar dün açıklanan Amerika tarafından gelen tarım dışı istihdam verisini fiyatlıyor diyebiliriz. Tarım dışı istihdam verisi beklenenin üzerinde gerçekleşti ve bu da piyasalarda biraz satışa bugün sebebiyet verdi diyebiliriz. Ons altın beş bin dolar seviyesinde tutunmaya çalışıyor ve beş bin altmış iki seviyesinde dünkü kapanışa göre yüzde sıfır nokta kırk yedilik bir düşüş var bu tarafta. Destek benim açımdan beş bin dolar. Eğer beş bin doların üzerinde, beş bin yüz doların üzerinde de bir kapanışlar gerçekleşirse ben beş bin iki yüz ve sonrasında da beş bin dört yüz elli bir direncinin kırılmasıyla beraber altı bin dolarlara kadar ben altının ons fiyatının rahat bir şekilde artık yükselebileceğini söyleyebilirim. beş bin rakamı çok önemli. Burada güç toplayıp ve buradan bir yukarı sıçrayış yapabilir altının ons fiyatı. Gram altın yedi bin yüz beş T L'den işlem görüyor. yedi bin yüz beş T L spot piyasalardaki altın fiyatı. Fakat fiziki olarak baktığımız zaman arada yedi bin beş yüzleri bulan bir fiyat görüyoruz ve bu da makas farkının çok yüksek olduğunu, internet üzerinden alım yapanların ise sekiz bin T L'lerin altında altın alamadığını görüyoruz. Bu da bizim aslında fiziki olarak bu makas farkının çok olmasından dolayı banka üzerinden alım yapmamızı ya da altın S bir sertifikası üzerinden alım yapmamızı karşımıza çıkarıyor. Gümüşün ons fiyatı bugün yüzde bir nokta otuz beşlik bir düşüş gerçekleştiriyor şu an. seksen üç otuz yedi seviyesinde gümüş tarafında benim tabii ki desteğim seksen dolar olması. Yani seksen doların altına inmediği sürece düşüş bence devam etmez. Eğer seksen doların altına inerse yetmiş beş ve hatta yetmiş dolarlara bile inebilir gümüş, gümüş. Fakat benim yetmiş dolar açısından çok büyük bir gümüşün destek seviyesinin altta olduğunu, yetmiş doların altına düşmemesinin artık ana trendde de bir bozulma olmadığını bize gösteriyor. yetmiş doların altına düşmediği sürece yükseliş, yani ana trenddeki yükseliş devam edecektir. Bakalım on beş Şubat'taki Çin kapanışının ardından dokuz günlük bir süre zarfında COMEX piyasasında neler yapacaklar? O da yatırımcının kafasında bir tedirginlik yaratıyor. Ama ben çok da büyük böyle bir operasyon falan gerçekleşeceğini Ummuyorum. Ama işte gümüşün bu piyasasına da çok güven olmuyor. Bir kötü haber bugün J P Morgan'dan açıklandı ve iki bin yirmi altı yılındaki gümüş hedeflerini açıkladı ve seksen bir dolar olarak bildirdi. seksen bir dolar demek, yani şu an seksen üç dolarda olan gümüşün seksen bir dolardan iki bin yirmi altı yılının kapanacağını öngörüyor J P Morgan. Altın tarafında ise J P Morgan'ın tahmini altı bin üç yüz dolardı. Altın tarafında bu kuruluşların çok sağlam durduğunu, altının yani yükseleceğinin devam ettiğini düşünüyorlar. Fakat bu yaşanan son operasyonlardan sonra gümüş tarafında bu kurumların, bu kurumların da bir güvensizliği oluştu gümüşe karşı. Ama bakalım gümüş eğer ki bir doksan dolarları aş-, aşıp orada iki günlük bir kapanış gerçekleştirirse yüz dolara kadar çıkacaktır. Ama işte dediğimiz gibi gümüş dalgalanmaya devam edecektir fiyat olaraktan ve bu dalgalanmanın sonucunda da yatırımcının daha da psikolojisi bozulacaktır ve bu da yatırımcının belki de zarar kes, yani kol kes, e, hareketini yaşattırabilir. Gümüşten zarardan çıkıp altın tarafına yönlenebilir. Tabii ki yönlensin demiyorum. Bunu yapacak olanlar vardır. Çevremde de ben bunu gördüm. Ama ben kendim sepetimde yüzde yirmilik gümüşü bulunduruyorum ve satmıyorum. Satmayı da düşünmüyorum. Eğer ki ana trendde çok büyük bir kırılma gerçekleşirse, döngü yani artık gümüş tarafında değil de başka tarafa kayarsa ben de bunu sizlerle paylaşırım. Satarsam da kendim satmadan önce de sizlere bildirimde bulunurum. Ben satmıyorum. Benim hedefim gümüşte iki bin yirmi altı yılında iki yüz iki yüz kırk T L'leri bulması. Arkadaşlar T L diyorum, lütfen dikkat edin. Çünkü yurt içinde ben kurun elli beş dolarlara kadar da yükseleceğini öngörüyorum. Ondan dolayı da ben gümüşümü satmıyorum. Altın ağırlıklı sepetime bu şekil devam ediyorum. Arkadaşlar bugün gram gümüş yüz on yedi T L'den yurt içinde işlem görürken paladyum yüzde bir nokta elli dörtlük bir düşüş yaşıyor. Platin yüzde bir nokta seksen altılık bir düşüş orada söz konusu. Bakır tarafında ise yüzde sıfır nokta otuz dörtlük bir yükseliş var. Bakır, paladyum ve platin almak isteyen yatırımcı görüyorum ve bunun için de Tefas fonları üzerinden, yani emtia fonları alıp da buraya yatırım yapabilirsiniz. Sadece bakıra yönelik, paladyum, platine yönelik bir fon mevcut değil. Karma bir fon var. Bu fon üzerinden, emtia fonu üzerinden yatırım yapabilirsiniz.
Onu da biraz sonra küçük bir fon bölümünde sizlere açıklayacağım. Nasdaq yirmi beş bin iki yüzden dün kapanış gerçekleştirdi. sıfır nokta yirmi dokuzluk bir yükseliş vardı. Yatay pozitif diyebiliriz. S and P beş yüz altı bin dokuz yüz kırk birde kapanış gerçekleştirdi yatay bir şekilde. Aslında tarım dışı istihdam verisinin fiyatlanmasını gördük bugün de. Fakat yarın çok önemli bir veri açıklanacak. Amerika tarafında enflasyon verisi gelecek. Enflasyonun yüzde iki buçuk olarak beklenti var. Fakat iki buçuğun üzerinde bir enflasyon oranı açıklanırsa bu hem gümüş hem kıymetli madenler hem de tüm borsalarda bu negatif olarak yansır ve düşüşler devam edebilir. Onun içindir ki Amerika'dan gelen enflasyon verisi yarın çok önemli olacaktır. Dünkü gelen tarım dışı istihdam verisiyle beraber aslında Fed'in yıl içerisinde üç defa faiz indirimine değil de iki kere faiz indirimine gideceği fiyatlandı. Piyasalar bu, bu şekilde bir karar da aldı diyebiliriz. Ama ben Fed'in artık bundan sonra Kevin Warsh da geldikten sonra her toplantıda faiz indireceğini düşünüyorum ve bunlar güçlü bir faiz indirimi olacaktır. Yani bu gelen Amerika tarafındaki verilerin ben artık sadece kısa vadeli trade yapmak isteyenler, alım satım yapmaklar yapmak isteyenler için sadece bir piyasa oluşturduğunu, bunun dışında hiçbir öneminin artık kalmadığını söyleyebilirim. Çünkü Trump diye bir aktör var ve Trump işte diyordu ya, yoyo oyunu gibi ben dolar endeksini bile yukarı aşağı yönlendiririm, piyasalarla oynarım diye apaçık söylemişti. Trump'ın söylemleri çok önemli. Trump eğer ki ben faizin daha da indirilmesini istiyorum, Kevin Warsh da indirecek derse piyasalar artık bu verileri bir çöp olarak kenara atıp Trump'ın dediklerini uygulayacaktır ve Trump'ın söylemleriyle beraber piyasalar yükselişe geçecektir. Fed faiz indirmek artık zorunda, indirmeme gibi bir lüksü yok. Powell direnebilir ama eninde sonunda beşinci ayda gidiyor. Yerine Kevin Warsh gelince bu faiz indirimleri bence çok güçlü olacaktır. altıncı aydan itibaren ben kıymetli madenler tarafında bir kırılma yaşanacağını ama oraya da gelmeden, yani Trump tarafından bir İran'a operasyon gerçekleşirse ve hatta İsrail'le beraber çok büyük bir operasyon olursa, savaş yani yaşanırsa altın tarafında, gümüş tarafında biz bir anda çok büyük yukarı yönlü sıçrayışlar görebiliriz. Onun içindir ki altıncı aya kadar çok bir zaman var. Ondan dolayıdır ki neler yaşanacak daha bilmiyoruz. Ben sabit bir şekilde stratejimde aynı şekil devam ediyorum. Dolar endeksi doksan altı seksen bir seviyesine geriledi. Dolar endeksi arkadaşlar bizim için en önemli aslında mihenk taşı diyebiliriz. Kıymetli madenler tarafında bir yukarı yönlü yükseliş olacaksa bu dolar endeksinin aşağı yönlü hareket etmesiyle olacaktır. yüzde sıfır nokta yirmi on dokuzluk bir düşüşler bile hemen anında gümüş altın tarafına yansıyor ve orada yükselişler başlıyor. Onun içindir ki ben dolar endeksinin Trump'ın da politikalarıyla değersiz dolar, yani bunun dışında da faiz indirimleri, daha çok para dolar basmasıyla, enflasyonun da patlamasıyla bu dolar endeksinin ben daha da aşağı düşeceğine, doksan seviyelerine kadar geleceğini düşünüyorum. Böyle bir durumda da işte bu büyük kuruluşların yapmış olduğu tahminler, yani altı bin altı bin beş yüz dolarlık altının ons fiyatı hemen çabucak gerçekleşecektir. Gümüş tarafında ise ben J P Morgan'ın seksen bir dolarlık tahminine katılmıyorum. Ben gümüşün en az bir yüz yüz yirmi dolarlara tekrardan geleceğini ve sonra yaşanan gelişmelerle beraber yeni rekorlar da kırabileceğini düşünüyorum. Onun içindir ki bu kuruluşların yapmış olduğu tahminlerin zaten çok temkinli olduğunu, bu tahminlerini sürekli de revize ettiklerini söylemiştim. Pek de güven olmuyor bu kuruluşlara diyebilirim. Arkadaşlar bugün borsamızda on üç bin dokuz yüz yetmiş altı seviyesini görüyorum. yüzde bir nokta otuz altılık bir yükseliş var. Ee, banka endeksi ise çok güzel bir yükseliş gerçekleştiriyor şu an. yüzde dört nokta kırklık bir yükseliş var o tarafta. Aslında bugün Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Sayın Fatih Karahan'ın bir açıklaması vardı. O açıklamanın ardından ben borsa tarafında normalde bir düşüş yaşarız diye düşünüyordum ama şu an öyle bir şey olmadı. Bakalım kapanış nasıl gerçekleşecek? Sayın Fatih Karahan ne dedi? Tam olarak size şuradan aktarmak istiyorum. Onu bulabilirsem. Evet, Sayın Fatih Karahan şunu söylüyor. Diyor ki şu an altı yüz milyar dolara yakın altın yastık altında olduğunu düşünüyoruz ve bu altının son bir yılda iki yüz milyar dolara yakın bir servet etkisi var. Bu servet etkisi dezenflasyon sürecini olumsuz etkiliyor demiş. Yani Aslında hemen piyasalarda şu fiyatlanmaya başladı. Merkez Bankası Mart ayında faiz indirimine gitmeyecek, sabit bırakacak bir beklenti biraz oluştu. Bunun borsaya aslında yansıması lazım. E, negatif olarak yansıması, yansıması lazım. Fakat bunu görmedik. E, çünkü belki de e, Merkez Bankası'nın bu veriler ışığında filan değil de e, enflasyon oranı da açıklanacak. E, Şubat ayınınkinin de çok yüksek gelmesi bekleniyor. Normalde Mart ayında bir bu verilerle beraber Merkez Bankası'nın faiz indirmemesi gerekiyor. Ama eğer ki iktidar tarafından bir baskı olursa, hiç değilse yüz baz puan indirin gibi bir oradan emir filan gelirse o zaman tabii ki e, borsada da bir düşüş filan yaşanmaz. Ben buna inanıldığını, yani şu an e, Fatih Karahan'ın, Sayın Fatih Karahan'ın söyleminin biraz da e, çok da piyasalar tarafından fiyatlanmadığını söyleyebilirim. Ee, arkadaşlar, Sayın Fatih Karahan'ın yeni yardımcısı, e, ismi de Fatma Özkul'du. E, şöyle demiş, yani buraya lütfen dikkat edin. T L'nin reel değerlenmesinin sürdürülebilir olmadığını söylüyor. Ee, ve arkasından da Sayın Fatih Karahan şunu söylüyor. Kur politikamız iyi çalışıyor, bu rejimde devam edeceğiz demiş. Ee, yani başkan yardımcısı aşırı şekilde T L'nin değerlendiğini ve bunun da artık sürdürülemeyeceğini, bu politikanın da eninde sonunda bir yerde biteceğini söylüyor. Fakat Fatih Karahan araya giriyor ve diyor ki kur politikamız aynı şekilde devam edecek, hiçbir sorun yok diye düzeltiyor. Aslında içeride herkes gerçeği biliyor. Bunlar çok okumuş, bu işin profesörü insanlar, ekonomiyi çok iyi bilen, Merkez Bankası'ndaki çalışan insanlar. Onlar da T L'nin çok değerli olduğunu, yani kurun kırk üçlerde değil de artık elli beş altmışlara kadar çıkmasının normal olduğunu biliyorlar. Ama işte bir baskılama sürecindeler. Yani değerli bir T L yaratmayı nereye kadar devam ettirecekler? Ben iki bin yirmi altı yılında bunun sona ereceğini ve elli beş T L'ye kadar doların çıkacağını en az düşünüyorum. elli beş T L olan bir dolar, altı bin üç yüz ons olan bir altının, yani bizim karşımıza on bir bin T L gram fiyatını çıkarıyor ve Daha da yüksek bir kur. Bu da bizim altının on iki bin, on üç binlere kadar bu ons fiyatıyla, yani altı bin üç yüz, altı bin, altı bin beş yüz ons fiyatıyla bizim on bir bin, on iki binlere kadar da altının gramını yurt içinde görmemizi sağlayabiliriz. Nereden bakarsanız bakın her şey altın yatırımına <laughs> çıkıyor diyebilirim. Çünkü hem kurdan besleniyor, hem jeopolitik gerginlikler, merkez bankalarının alımı, doların zayıflaması, endeksin düşecek olması, yani ons tarafında yükseliş, dolarda yükseliş, tam bir aslında iki bin yirmi altı yılının ben altın yılı da olacağını söyleyebilirim. Arkadaşlar, Ee, Sayın Fatih Karahan'ın bu söyleminin altını çizecek bir yer var. O da nedir? Diyor ki yani halkın altı yüz milyar dolarlık bir altını var. Yastık altında bunu tutuyor. Yani devletin aslında amacı vatandaşın elinin altındaki, yani elindeki fiziki altının piyasaya çıkarılması. Bunun için de her şeyi bence yavaş yavaş yapacaklardır. Yani bundan belki bir ay önceki videolarımda da izlerseniz görürsünüz. Bu yeni bandrol olayları ve otuz bin T L üzeri nakit alım yapılamayacağı yasağı geldikten sonra altının ben devletler tarafından artık kendi rezervlerinde topladıkları için altını, altının üzerinde de bir arz sıkıntısı olduğu için yavaş yavaş kademeli bir şekilde halkın altın alımının önüne geçileceğini, bizim artık bandrollü altın satışından bir sonraki aşamanın da altına vergi getirilmesi olacağını söylemiştim. Aynı şekilde aynı düşüncedeyim ve eninde sonunda devletler halkın altın alımını yasaklayacaktır. Arkadaşlar bu olmaz demeyin. İşte zamanında bin dokuz yüz otuz üç yılında Amerika'da hemen bir e, kararname ile halkın altın alımını yasakladılar ve bir ay süre vererekten o kararnamede de yazıyordu. Bir ay, bir ay süreyle vatandaşlara şu duyuru yapıldı. Elinizdeki altın sizin değildir, devletindir. Bir ay içerisinde bu altınları getirin ve karşılığında da paranızı alın diye kararname açıklandı. Ve bu bir ay içerisinde eğer ki vatandaş o altınını getirmeyecek olsaydı on bin dolar ceza ve on sene hapis diye kararnamede de geçiyordu. Sonrasında Tabii ki halk korkuyla bu altınlarını getirdi. Devlete teslim edildi. E, hatırladığım kadarıyla o zaman herkese bir ons başına yirmi dört dolar filan vermişlerdi. Sonrasında da arkadaşlar olaya bakın, yirmi dört doları alan altın yatırımcısı altınını teslim etti ve sonrasında dokuz ay sonra Amerikan devleti altının fiyatını yirmi dört dolardan otuz üç dolara kadar bir anda çıkarttı ve altının ons fiyatını otuz üç dolar olarak ilan etti dokuz ay içerisinde. Yani kazanan kim oldu? Tabii ki altınını satan değil de altınını, altını alıp rezervlerinde tutan devlet oldu. Arkadaşlar biz şu an COMEX piyasasında, Şangay borsasında gümüş tarafında bir stoklarda erime olduğunu, fiziki olarak artık bu stoklardaki gümüşün, yani kontrat bozmalarından sonra fiziki gümüşün teslim edilemeyeceğini görüyoruz. yüzde seksen sekiz civarında Şangay borsasında gümüş eridi. Yani bunun da artık fiziki olaraktan karşılanabilmesi imkansız hale dönüştü diyebiliriz Mart ayına kadar. Fakat orada şu var, bir parantez. Eğer ki COMEX piyasasında ve Şangay borsasında bunun çözümü şudur. E, tabii ki yatırımcı bu kontratlarını satmaya değil de devretmeye gidebilirler. Dev, devir işlemi de olursa bu sorun çözülebilir. Fakat illa fiziki altınını almaya, altın gümüşünü almaya kalkarsa yatırımcı, o zaman da çok büyük bir patlak verecektir. Bunu neden anlatıyorum? İşte eninde sonunda bu fiziki sıkıntıdan dolayı talebi karşılayamayacak bir aslında fiziki olarak gümüşün olmamasından dolayı size şunu diyebilirler. Gelin kardeşim, ne kadar gümüşünüz var bu kadar, ons başına, ons başına şu kadarını veriyorum. Hatta biraz fazla da verebilirler yani. O zaman ne olur? Yatırımcı parasını alır, gümüşünü de almaktan vazgeçer. Böyle bir çözümün dışında ben ilerleyen yıllarda da başka bir çözümün de olacağını düşünmüyorum. Onun içindir ki gümüş bu sene belki de biraz, hani o J P Morgan'ın dediği gibi seksen bir doları aşmaz. Ben katılmıyorum ama diyelim ki öyle olsun. Ben ilerleyen yıllarda gümüşte çok büyük artık tekrardan bu arz sıkıntısından dolayı patlamalar yaşanacağını ve eninde sonunda devletlerinde arkadaşlar hem altın için hem de gümüş için getirin fizikinizi, alın paranızı, artık bundan sonra da altın gümüş almayın diye söyleyeceklerini düşünüyorum. Ve ben bunun çok uzun bir süre sonra değil de en geç iki bin yirmi sekiz yirmi dokuz belki de iki bin yirmi yedi yılında bunları yaşayabileceğimizi öngörüyorum. Arkadaşlar Şu an e, aldığım notlara da bakmak istiyorum. Yani çok fazla bir veri de bugün yok. Yarın Amerika'dan gelecek işte enflasyon verisi e, piyasalarda bir oynaklık yapabilir. E, arkadaşlar şunu demiştim. Ben borsada İşte dediğim gibi emtia fonlarını soruyorlardı. Bir araştırma yaptım ve sizlere emtia fonları üzerinden bir tane fon seçtim. Yatırım tavsiyesi değildir. Ziraat Portföy'ün emtia fon sepeti fonu, e, kodu Zonguldak, Ceyhan, Nevşehir, e, Z C N, yani son bir ayda yüzde yedi, son üç ayda yüzde on dört ve son altı ayda da yüzde otuz dörtlük bir getiri sunmuş yatırımcısına bu fon. Bu fonun içerisinde paladyum, platin, bakır ne ararsanız var. Yani emtia yönünden bütün emtiaları toplamış. Benim açımdan bu Ziraat Portföy'ün fonu öne çıktı diyebilirim. Kıymetli madenler fonunda da arkadaşlar ben Bulls Portföy'ün altın fonunu seçtim. Onun da kodu Balıkesir, Lüleburgaz ve Türkiye B L T. Son bir ayda yüzde on iki, son üç ayda yüzde otuz altı, son altı ayda ise yüzde seksen dörtlük bir getiri sunmuş bu altın fonu, yani Bulls Portföy'ün. Bulls Portföy biraz e, söylemesi de zor ama işte yani anlayın, Bulls yazarsanız çıkar. E, B ile başlıyor Balıkesir, Urfa, Lüleburgaz ve e, Sakarya diyebiliriz. Bunun dışında gümüş fonu ise benim açımdan T E B portföyün gümüş fonu bir numara. E, kodu da G M C, Gümüşhane, e, Mardin ve Ceyhan diyebiliriz. Son bir ayda yüzde sekiz, son üç ayda arkadaşlar buraya dikkat edin. Son bir ayda yüzde sekiz getirirken son üç ayda yüzde yetmiş iki ve son altı ayda yüzde yüz otuz dört ve son bir yılda da yüzde iki yüz on bir. Şuna da bakın, son üç yılda yüzde yedi yüz beş getiri sunmuş bu gümüş fonu. Yani arkadaşlar biz gümüşün otuz dolarlardan, yani yirmi yedi otuz dolarlardan bir anda yüz yirmi bir dolara kadar çıktığını gördük. Bu da çok büyük bir yükselişti. Gümüş üzerinden para kazanmamak aslında imkansızdı. Tabii ki kırklardan, ellilerden, altmışlardan alanlar için bunu söylüyorum. Ama işte kimse de bunu bilemez. Trenin son vagonuna yüzde yani yüz yirmi bir dolardan, hatta yüz dolardan girenler şu an zararda. Ee, onun içindir ki gümüş gerçekten de çok çok acayip bir şekilde para kazandırdı yatırımcıya. Bu yükselişin ardından da bir düzeltmeye gidilirdi. Fakat bu kadar da olacağı kimsenin de aklına gelmezdi. Bunun dışında arkadaşlar ben kendim yaptığımı anlatıyorum. Hisse senedi fonlarına biraz geçiş yaptım. yüzde beşlik nakit paramı, Bitcoin'den bozdurduğum parayı ben hisse senedi fonlarına doğru bir alım yaptım. Onlar da şunlar. Birinci sırada benim için Pusula Portföy'ün hisse senedi fonu, kodu P H E, bir aylık getirisi arkadaşlar son yüzde otuz oldu. Son üç aylıkta yüzde altmış ikilik bir getiri sundu yatırımcısına hisse senedi fonu. Bunun dışında da yine Bulls Portföy'ün hisse senedi fonu, kodu B H A, Balıkesir, Hatay, Adana, bir aylık getirisi yüzde on dokuz, son üç aylık getirisi de yüzde otuz sekiz olmuş. yüzde yetmiş oranında ben Pusula Portföy'e, yüzde otuz oranında da Bulls Portföy'ün bu hisse senedi fonuna kendim yatırımımı gerçekleştirdim. Ve benim hedefim şu an borsamızın iki bin yirmi beş yılından daha iyi olacağı. Fakat hisse bazlı tek hisse, iki üç hisse eğer almak isteyenlerin ise ben endeksin yükselmesiyle beraber onların da kazanabileceğini zannetmiyorum. Yani bu fonlar üzerinden alım yaparsanız tabii ki bunlar çok iyi işlerini yapan bilgili insanlar. Ben de bunlara güveniyorum ve bu e, yatırımımı fonlar üzerinden borsada değerlendirmeye çalışıyorum. E, onun içindir ki ben hiçbir zaman e, böyle yatırımcıya da bir tek hisse şunu alın bunu alın demem. Ben yüzde beşlik diğer bölümümü de borsada Aselsan tarafında, savunma sanayi tarafında değerlendirdiğimi bundan önceki videolarımda da söylemiştim. Eğer ki orada çok büyük bir şişme de olursa karımı alıp yine bu fon tarafına geçebilirim. Yani sepetimde yüzde yetmiş altın, yüzde yirmi gümüş, yüzde beş Aselsan borsadaki hisse senedinde, yüzde beş de bu fonlara geçiş yaparaktan sepetimdeki stratejimde aynı şekilde devam ediyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Kendi yaptıklarımı anlatıyorum. Siz de eğer ki borsadan hisse almak yerine bu fonları tercih ederseniz bence daha iyi olur diye düşünüyorum. Evet, endekste yükselmeler devam edecektir. Fakat on dört bini kıramadığı sürece bence bu hafta kıramazsa yarın, yani bugün kıramazsa pazartesi düşüşler olabilir. Borsa tarafında dikkat etmek gerekiyor. Arkadaşlar yirmi altı dakika olmuş. Gerçekten de hemen çabucak geçiyor vakit. Herkese teşekkür ediyorum. Arkadaşlar neredeyse iki buçuk ay bile olmadı ama YouTube kanalımıza vermiş olduğunuz değerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Yani biz bir aile gibiyiz. Bu ailenin de büyümesi için abone olmayanlar abone olursa sevinirim. Ee, şu an iki bin altı yüz elli gibi bir abone sayımız oldu. Daha da yukarı çıkacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki siz beğeniyorsanız ve abone olmak istiyorsanız. Ee, yarın yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.